Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hiç şüphesiz ki Türkiye'deki Aleviler iki kısma ayrılıyor. Birinci olarak Suriye Alevileri, Euzubillah, Allah korusun. Onlar da Ebi Şuayb Muhammed bin Nusayr el-Nusayr el-Basri el-Nemiri'ye nispet alıyorlar. Ama Suriye'deki olan Aleviler Türkiye'deki az. Ve ikincisi olarak da ne? Anadolu Alevileri, Anadolu Alevilerinin itikatları hiç şüphesiz ki Hacı Bektaş Veli'den alınmış olan bir insandır. Hacı Bektaş Veli o akideyi Lokman Türkistani'den almış ve Lokman Türkistani Ahmet Yesevi'den bu akideyi almıştır. Hacı Bektaş Veli 645 yılında Horasan'da doğup, Nisabur ülkesinde Horasan'da doğup, Nisabur yani o şehir Horasan'da doğup sonra Anadolu'ya gelmiştir. O orada bir davete başlamıştır. O şüphesiz ki tarikatçı olan, sufi olan bir kişidir 13. yüzyılda. Hicret yılında olarak 13. O ne? O bu taifeyi ne yapmıştır? Esaslandırmıştır diyoruz. Ve bu taifenin arkadaşlar akideleri küfür akideleridir. Ve bunların akideleri Şia yani Fars yani Rafıza akideleridir. Birinci olarak gördüğümüz kadarıyla bunlar ne Rafıza akidelerinden etkilenmiştir. Çünkü neden? Ali radıyallahu teala anh'unu ululamak, aşırılık yapmak onda, ne onu ilah gibi görmek, yani ona onu çağırmak, onu nida etmek, ona kesmek, onu büyüklemek gibi aşırılıklar göstermişlerdir. Ve Ehl-i Beyt için çok aşırılıklar ve la dostluk ve buğz etmek akidelerini göstermişlerdir. Ve Ehl-i Sünnet'e çok büyük bir şekilde düşmanlık yapmışlardır. Ehl-i Sünnet'e çok büyük bir şekilde düşmanlık gösteriyorlardır diyoruz. Ve diyoruz ki hiç şüphesiz evet bunların akidesinde de diyoruz şüphesiz ne vahdetil vücut akideleri, yani Allah her yerde, köpeklere de bile Allah köpeklerin içinde, Allah domuzların içinde akidelerini taşımaktadır. Evet, bu akide vardır diyoruz. Ve bunların akidesi de hiç şüphesiz ki üçüncü olarak şamanizm akidesinden de vardır. Şamanizm akidesi de içermektedir diyoruz. Şamanizm akidesi. Eski Türk akideleri, Anadolu Türk akideleri. Ve diyoruz ki bunlar mescitler yapmazlar ama ne yaparlar? Cemevleri. Yani mescitleri ibadet yeri olarak görmezler. Ne ibadet yeri olarak görürler?
Neyi ibadet yeri olarak görürler? Cem evlerini. Bu bir. Ve onların salat namazları nedir? Dans, gitar, saz, türkü. Bu namazları bunlardır. Oruç tutmazlar hiç şüphesiz ki. Ama onların bir oruç tuttuğu şehirler vardır. Yani aylar vardır demek istiyor, oruç tuttuğu aylar. Yani Ramazan ayı değildir. Ve dördüncüsü bunlar ne? Hiç şüphesiz ki ne görürler? Mesela bütün dinler aynıdır. Bizler Hristiyanlarla ve Yahudilerle birdir. Onlar da iyidir. Onlar dinleri de iyidir. O şekilde görürler. Ancak Ehl-i Sünnet vel Cemaate ne düşman görürler kendilerini. Düşman görürler. Ehl-i Sünnet vel Cemaat'i kendilerini İmam Ahmet olsun, Ebu Hanife olsun düşman görürler. Hepsini iyi görürler ama bu alimleri bu şekilde düşmanlık, bu alimlere bu şekilde düşmanlık yaparlar. Düşmanlık yaparlar diyoruz. Ve ne? Yani Alevilik şimdi ne olmuştur arkadaşlar? İbahiye, yani haram olmayan bir şey. İçki iç, şarkı söyle, şeytana tap, sen Aleviysen, Müslümansın, o şekilde yani sen Aleviysen bir şey olmaz gibi görmüşlerdir. Bunların akideleri de mesela onlar kendi aralarında evlenmezler. Kızın, amca kızını veyahut da dayı kızını ne görürler? Kardeş ne görürler? Onları kardeş olarak görürler. Evlenmeyi haram görürler onlarla. Evlenmeyi haram görürler. Ve diyoruz ki Bektaşiler arkadaşlar hiç şüphesiz ki çok büyük bir şekilde Osmanlı Devleti'ne çok büyük bir şekilde düşmanlık yapmışlardır. Çünkü neden? Osmanlı Devleti ne kadar sofi olursa olsun onlar Ehl-i Sünnet cemaatinin bir akidesini taşıyorlardı bir bazı yönlerden. Ve Alevilere eziyet veriyorlardı. O Alevileri sevmiyorlardı. Onları zilletlendiriyorlardı, aşağılandırıyordu. Onun için düşman gördüler. Ve Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, bu Yahudi olan kişi, aslı onun Yahudi olan kişi kalktığı zaman ne yaptılar? Sevdiler. Sevdiler. O çünkü bu Atatürk tarikatçı sofilerini yok edip dini yok etmek istedi aslen. Nikabı ve Arapçayı ve takvimi ve kanunları yani kafir kanunlarından alıp her şeyi değiştirdi. Ve hakimiyeti Allah'a değil de kendi yani ülkesine ve kendi gençlerine verdi. Allah diyor hakimiyet benim diyor ama diyor Atatürk diyor hayır diyor, hakimiyet nedir diyor, halkın, insanların varlıklarındır diyor. Bu şekilde tağut olarak çıktı. Fene sonra arkadaşlar taban Atatürk gitti bu cemevlerine ve takkiyelere, Bektaşilere gitti. Fene onları ziyaret etti. Ve ne gördü? 1920 yılında orada bir tane adam vardı. Bu Bektaşilerin şeyhi Cemalettin Efendi. Bu Cemalettin Efendi yani o Parlament Başbakanı'nın yardımcısıydı. Öldü. Sonra onun yerine kim geldi? 1922 yılında Cemalettin, onun kardeşi Atatürk'le yani ne? Atatürk'le anlaşıp ona destekledi. Sonra İsmet İnönü'yü desteklediler. Sonra bu gibi siyasetlere girip, çünkü onlar savaş yapamadılar. Sünnetle azdırlar. Türkiye'de en çok olarak 18 veyahut da 20 milyon veyahut da 15 milyon, tamam bunlar da arasında bir fark var. Lardı. Bunlar görmediler savaşlar. Ne gördüler? Siyasete girip bu şekilde güçlerini göstermeye girdiler. Ve işte gördüğünüz kadarıyla bu din böyle. Bu din böyle, yani İslam'la alakası olmayan bir din. İnanç, ne Peygamber Efendimizin getirdiği dinle alakası olmayan, yalnızca Allah'ı ve Ali radıyallahu teala anhu, yani Ali radıyallahu teala anhu'nu o Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyip yalnızca bu şekilde hiçbir şekilde bundan başka bilmeyen insanlar bunlar. Yani bu şekilde bunlar hacıları Hacı Bektaş'a gitmeleri hac mevsimlerinde giderlerse tabii giderlerse, çünkü ibadet onlarda çok önemli değil. Giderlerse Hacı Bektaş, güçlü olan Aleviler giderlerse Hacı Bektaş Kırşehir'e gidip Hacı Bektaş'ı hac yapmaları gibi diyoruz. Bu taife akideleri küfür, şirk, pislik, Hindüs, şamanizm, vahdet-i vücut, rafıza içeren bir taife. Allah onlardan bizi korusun. Peygamberlerin ne İsa Aleyhisselam'ın ne de Musa Aleyhisselam'ın ne de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği bir dinle bunların alakası yoktur. Ve billahi tevfik.